Konuyla ilgili olarak AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu'nun değerlendirmesine başvuracağız. Sayın Soylu, iyi geceler efendim.
Banu Hanım iyi geceler.
Az önce sizin tepkinizin de bir bölümünü izleyicilerimizle paylaştık ama nasıl değerlendirmek gerekir bu ve benzeri paylaşımları ve iddiaları?
Banu Hanım, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Yani milletimizin duygudaşlığının en yüksek olduğu bir zaman dilimi içerisindeyiz. Her gün şehit haberleriyle hem içimiz burkuluyor hem evlatlarımıza elimizle uzanmak istiyoruz. Şimdi bu ortamda insanlar kötücül bir düşünceyle nasıl donanırlar ve nasıl bir insanlık alameti ortaya koyabilirler? Tabii bunun da şaşkınlığı içerisindeyiz. Bu meseleyi değerlendirirken öncelikle burada bir ahlak zafiyeti olduğu apaçık ortadadır. Yine burada bir insanlık zafiyeti var ve yine burada bir siyasi zafiyet var. Ve bunların üçü iç içe geçmiş. Bir tarafta bir siyasi partinin bir milletvekilini görüyoruz. Diğer tarafta kendisine sanatçı süsü vermiş bir kişiyi görüyorsunuz. Yine diğer tarafta bunu bütün sosyal medyada, bütün o alanda yaymaya çalışan paralel yapının bir örgütünün ve bir organizasyonunu görüyorsunuz. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum tabii. Bir taraftan sözde dini referansla örgütlerini büyütmeye çalışanlar için bir turnusol kağıdı, bir samimiyetsizlik ortada. Diğer taraftan en ufak bir cinsiyet meselesini, belki yanlışlıkla söylenmiş, belki de öyle ifade edilmemiş bir cinsiyet meselesini hem de tonuna bakmadan bir rejim meselesi haline getirenlerin sessizlikleri ortada. Ve aynı zamanda da Türkiye'de bu meselelere bakarken neredeyse bunu bir ayrıma tabi tutan, bir sınıfsal ayrıma tabi tutan bir anlayış da çok net ortada. Şimdi Banu Hanım, şunu hepimiz bir şekilde görmeliyiz. Şimdi bir taraftan bir insana ait karşı bir suç işleniyor. Diğer taraftan bir kadına karşı bir suç işleniyor. Diğer taraftan da bizim geleneklerimizde çok önemli olan yani bir devlet başkanının evladına karşı bir suç işleniyor. Şimdi buna seyirci kalınmaması lazım geldiğini düşünüyorum ben. Yani hem bu siyasi parti nezdinde seyirci kalınmaması lazım geldiğini düşünüyorum. Hepimiz evlat sahibiyiz.
Yani neticede yaptığımız işler, oluşturduğumuz meslekler ve adanmışlıklarımız, bunların karşılığı iftira olmamalı. Bunların karşılığı mahremlerimize, bunların karşılığı evlatlarımıza, çocuklarımıza, annelerimize karşı acımasız bir saldırı olmamalı. Ve böyle bir sorumsuzlukla karşı karşıya kaldığımızda toplum bütün katmanlarıyla birlikte özellikle ifade etmeliyim ki sahip çıkmalıdır. Bunun siyasi partisi söz konusu değildir. Bunun siyasal düşüncesi söz konusu değildir. Ve bugün kadın sivil toplum örgütlerinin yarına ses çıkamaması lazım geldiğini ve bir daha böyle bir davranışa girmek isteyenlere karşı öyle güçlü bir ses vermeleri lazım gelir ki, öyle bir güçlü ses ortaya koymaları lazım gelir ki bir daha hiç kimse için siyasi düşüncesi ne olursa olsun, fikri ne olursa olsun, cinsiyeti ne olursa olsun, hiçbir insan olana, hiçbir insan evladına böyle bir aşağılık saldırıyla karşı karşıya kalınmamalıdır. Yani
Sayın Soylu, hadi şahısları, bu iddiaları dile getiren ya da çeşitli şekillerde kullanan şahısları bir kenara atalım. Ama bunu haberleştiren ve İngilizce olarak da bütün dünyayı servis eden paralel yapıya mensup medya kuruluşlarımız da var. Onlara ne demeli peki?
Şimdi şunu söyleyeyim. Birinci şuradan başlamak lazım. Eğer bir siyasi parti gerek insan haklarında, gerek temel hak ve hürriyetlerde, gerek kadın haklarında kendine ait en ufak bir değeri söz konusuysa bunu ifade eden milletvekiline gerekli cezayı vermelidir. Eğer gerekli cezayı vermedikten sonra bu bugüne kadar topluma söylediği, millete söylediği sözlerin tamamında samimiyetsizdir. Ve orada çok özür dileyerek söylüyorum. Daha geçenlerde kadın milletvekillerini herkesi tahrik ederek bir sözü başka bir anlayışa çekmek suretiyle neredeyse meclis içerisinde rejim kavgası başlatan o kadın milletvekillerimizin bugün hangi davranış içerisinde olacaklarını çok merak ediyorum. Samimiyetlerini esas merak ediyorum. Dertleri AK Parti miydi yoksa dertleri başka bir mesele miydi? Bunu çok net bir şekilde bugün göstermeleri gerekiyor. İkincisi başka bir şey daha ifade etmek istiyorum. Sanat camiasını, yani böyle bir aşağılık yaklaşımı ortaya koyan bir kişiye karşı tavırlarını net bir şekilde ortaya koymalılar. Üçüncüsü ise şu çok nettir. Yani maalesef ülkemizin başına bela olan bu paralel yapı ve bu paralel yapının bütün unsurları. Yani bunların sivil toplum örgütleri böyle, dernekleri böyle, gazeteleri böyle, Televizyonları böyle, radyoları böyle, sabahtan akşama kadar biz milletimizin tüm değerlerini erozyona uğratmak için ellerinden gelen her şeyi sonuç alabilmek için bir taraftan kaosu, bir taraftan her türlü kirli ittifakı ve her türlü ilkesizliği savunuyorlar. Yani ve onun üzerinden de bir de mağdur edebiyatı yapıyorlar. Yani bugün buna sosyal medyada şahit olanlar oldu. Ve üzüntüyle söylemek istiyorum. Bir taraftan değerlerimizi erozyona uğratmaya çalışıyorlar. Bir taraftan kaos ortaya çıkartmaya çalışıyorlar. Sebebi ne olursa olsun. İsterseniz sokakta ayağınızı çarpan bir taştan olsun. İsterseniz hakikaten Türkiye'de bütün toplumu ilgilendiren, bütün milletimizi ilgilendiren bir meseleden olsun. Her anı bir fırsat değerlendirip acaba biz Türkiye'nin bu gidişatını nasıl durdurabiliriz? AK Parti'yi nasıl durdurabiliriz? Ve ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl zarar verebiliriz gibi bir anlayışı maalesef ortaya koymaya çalışıyorlar. Üzüntü içerisindeyim. Zaten son günlerde hep birlikte sizler, bizler, her birimiz memleketimizin karşı karşıya bırakıldığı bu son günlerdeki olaylardan bir şekilde ülkemizin birlik içerisinde çıkma çabasını hem dua ediyoruz hem de evlatlarımızın böyle olaylarla karşı karşıya kalmamasına dua ediyoruz. Diğer taraftan da bu hainane girişimlerle maalesef karşı karşıyayız. Ben örneğin çok merak ediyorum. Yani basın yayın ilkeleri konusunda en ufak bir şekilde bir olayı açıklama vesilesi sayan basın kuruluşlarının ne derecede tepki göstereceğini. Örneğin geçenlerde Star Gazetesi'nin medya kurulu başkanına, yönetim kurulu başkanına bir saldırı yapıldı. Yani alelade bir saldırıymış gibi. Halkın haber alma özgürlüğünü engellemeyen de yani normal bir meseleymiş gibi ortaya getirilen ve diğer medya tarafından üstü örtülen bir davranışla karşı karşıya kalındı. Bakın, terörün de, bu tip acımasız saldırıların da, bu tip utanç verici davranışların da kişisi, tarafı, kuruluşu, partisi olmaz. Bu bir insanlık mücadelesidir ve özellikle siyasi partilerin kadın teşkilatlarını ve yine özellikle kadın milletvekillerimizi, yine kadın sivil toplum örgütlerini bu aşağılık açıklamalarını, bu insanlık dışı açıklamalarını yapan kişilere karşı demokratik tepkiyi ortaya koymamaları Çok altını çizerek söylüyorum ki suçun toplum tarafından sıradanlaştırılması ve kabullenişi anlamına gelir ki en az bunun kadar önemlidir.
Peki. Peki Sayın Soylu, çok teşekkür ediyoruz efendim katkılarınız için. Sağ olunuz. Sayın seyirciler, şimdi telefon hattımızda Kadem Başkanı Sayın Sare Aydın Yılmaz var. Sare Hanım, iyi geceler efendim.
İyi geceler Banu Hanım.
Kadın derneklerinden ve sivil toplum kuruluşlarından da bu noktada kınama beklediğini söyledi Sayın Soylu ama sizin umudunuz var mı? Diğer kadın dernekleri böylesi bir olayda bir kınama yayınlayacaklar, bir destek mesajı paylaşacaklar mı? Ne dersiniz?
Banu Hanım, biz konuyla ilgili bir şey yaptık.
Sizin açıklamanızı paylaştım, diğer derneklerden bahsediyorum.
Sosyal medyamızdan evet, başlattık. Oradan konuya ilişkin tepkimizi ortaya koyduk ve inanın 2 saat içerisinde tüm Türkiye'nin birçok yerinden eminim, çünkü o kadar yoğun bir şey geldi ki bu tepkiye yönelik destek geldi, anlatamam size. Bu şunu da gösteriyor bize. Türkiye'de böyle herkes istediği gibi istediği kişilere, ki bu kişilerin kim olduğunu da çok iyi düşünüp taşınmak gerekiyor. Öyle istediği şeyi yazamaz, yazmamalı. Karşısında toplumun o bir araya gelerek değerleri yozlaştırmaya çalışan, kutuplara işte yozlaştırmaya çalışan, değerler üzerinden siyaset üretmeye çalışan kişilere, kurumlara, kuruluşlara karşılık bir araya gelebileceğini gördük biz bu akşam. Şey tabii çok önemli. Ben Süleyman Bey'i dinlerken onu da fark ettim. Şimdi biz sivil toplum örgütü olarak bir kadının insan hakları savunuculuğunu yapan sivil toplum örgütü olarak sadece Sümeyye Erdoğan değil, başka kadınlar da olsa aynı tepkiyi ortaya koyacağız. Ama bizim geleneğimizden, kültürümüzden, kadim tarihimizden öğrendiğimiz bazı şeyler var. Devlet büyüklerinin ailelerine öyle kolay kolay dil uzatamazsınız. Eğer devlet büyüklerinin ailelerini siyaset malzemesi olarak kullanmaya başladığınızda toplumda bunun karşılığını çok çabuk görüyorsunuz. Yani farklı düşünceden insanlar da, sanatçıları da, işte STK'ları da bir araya gelebiliyor. Kişileri de gelebiliyor. Çünkü bizim toplum olarak bir değer silsilemiz var ve bu değer silsilesinin içerisinde en güçlü gördüğümüz, en kıymetli gördüğümüz, en kutsal gördüğümüz, en önemli gördüğümüz şey ailemiz. Değil mi? Eşlerimiz, çocuklarımız, kızlarımız.
Elbette.
Ya siz şimdi bu değerler üzerinden tutup da siyaset üretmeye başladığınızda kusura bakmayın, karşınızda tabii ki kocaman bir kütleyle size savaş açmış bir güruhu göreceksiniz.
Her şeyi usulünce, edebince yapmak lazım Banu Hanım. Ben bu kurum ve kuruluşların böyle uluslararası medya örgütlerine servis yaparken neye hizmet ettiklerini tekrar düşünmelerini istiyorum. Ya siz bir ülkenin saygınlığını yok edemediğiniz yerde tasallut olabileceğiniz en hassas yer burasıdır ki buraya kadar düştüyseniz zavallısınız artık. Diyebileceğim hiçbir şey bulamıyorum yani. Bir de hani bu tarz şeyler insanların özelidir Banu Hanım. Yani evlilik, insanın mahrem hayatı, ya bunlar eşler, çocuklar üzerinden, sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın ailesi üzerinden değil ki orası zaten hiçbir zaman değinmememiz, dokunmamamız gereken yerler. Ya hepimizin böyle bu kadar rahat biz ulu orta konuşmamalıyız. Bu kadar rahat her şeyi meydana dökerek bu değerler üzerinden, siyaset değerler üzerinden, yıpratma değerler üzerinden haysiyet aşağılaması noktasına getirmemeliyiz meseleyi. Buraya geldiğimiz zaman maalesef toplum olarak bir kere o değerlere sahip çıkmak noktasında bir araya gelebiliyoruz. Onu görüyorum ben. Bugün akşam onu gördüm. Sümeyye Erdoğan hanımefendiyi veya işte Sayın Cumhurbaşkanımızı belki siyasi görüş olarak desteklemeyenler olabilir ama bakın bizim sosyal medyamızda Kadem'in sayfasından takip ettiğinizde o kadar çok insan, değişik insan göreceksiniz ki. Yani bu artık son noktadır. Bırakın böyle çirkin siyaset yapmayı. Çünkü Türkiye bu tarz siyaset yapma biçimlerine alışkın ve bunu hiçbir zaman kabul etmiş bir siyasi kültüre sahip değil. Bir de tabii ortada şöyle bir durumda var Banu Hanım. Bir kere kadına yönelik şiddet var. Yani biz kadın dernekleri, Türkiye'deki kadın hakları savunucuları, kadının işte insan hakları savunucuları, velhasıl hepsini koyun ortaya, sekülerinden muhafazakarına bir araya getirdiğinizde tek bir ortak noktamız vardır bizim. O da kadına yönelik şiddetle mücadeledir. Bugün Sümeyye Erdoğan hanımefendiye yapılan da bir şiddetin açık kendisidir. Siz kişinin özelinden, şahsiyetinden yola çıkarak tüm dünyaya bir şey veriyorsunuz, algı operasyonu yapıyorsunuz. Bir nefret suçu işliyorsunuz, bir ayrımcılık, ötekileştirme, itibarsızlaştırma, bu çok açık bir şekilde kadına yönelik şiddettir. Bunu kınamayan, bu konuda sesini çıkarmayan, bu konuda tek bir kelam etmeyen tüm sivil toplum örgütlerine, tüm siyasi partilerdeki kadın erkek fark etmeyen milletvekillerine, bu konuyu sürekli gündemine taşıyan kurum ve kuruluşlara şunu sormak istiyorum. Kadına yönelik şiddet için illa yüzün gözün morarması gerekmiyor.
Psikolojik yapılan da bir şiddettir. Şahsiyet üzerinden yapılan itibarsızlaştırma da bir şiddettir. Öyleyse hepimiz buna karşı durmak zorundayız. Hepimiz bu şiddetin karşısında tek dil kullanmak zorundayız.
Herkesin, hepimizin alması gerektiği dersler var bu noktada. Bu topyekün tepki de çok kıymetli.
Ya siz bir genç, tabii tek bir genç bir kızın üzerinden bunu yapamazsınız ki ve bu çok kıymetli bir bizim için, yani KADEM'in yönetim kurulu üyesi ki biz sadece yönetim kurulu üyesi olduğu için değil, bir kadın olarak bunun arkasında bu şiddetle mücadele etmeye devam edeceğiz tabii ki.
Herkesin de desteğini bekleyelim. Peki. Çok
Nefret suçunu hiç konuşmuyorum bile zaten Banu Hanım. Açık bir nefret suçudur ortada yapılan bu çirkin saldırı.
Elbette. Çok teşekkür ediyoruz Sara Hanım. Katıldınız ve görüşlerinizi paylaştınız bizlerle ve izleyicilerimizle. Umarız tepkiler daha da artar ve şu ana kadar tepki göstermemiş olan herkes de bu noktada bir duruş ortaya koyar.